Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Her zaman size League of Legends'ın ne kadar dengesiz bir oyun olduğundan bahsediyoruz ya. Bir kere doğada kurdun V S'de ayıyı kesme ihtimali yoktur arkadaşlar. Ben çok belgesel izleyen, seven de bir insanım. Hayvan belgeseline bayılırım. Ama genelde kara canlılarını severim. Yoksa denizin altında böyle işte balinalarmış, köpek balıklarıymış çok fazla sevmem. Genelde aslan, ayı, kurt, ne bileyim hep bunları izlerim arkadaşlar. Severim de yani. Bir kere ayı dediğiniz, ben bunu hep anlatıyorum size. O cüssesine rağmen, o yağına rağmen saatte otuz kilometreyle dimdik böyle doksan derecelik böyle duran ağaca böyle tırmanabilen bir yaratık. Kurt dediğin gerçekten bir insan, yani çok büyük bir kurttan bahsetmiyorum. Gerçekten bir insan V S attığında hani büyük yaralar alır belki ama halledebilir yani. Ayıya karşı hiç şansınız yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Bak erkek muhabbetinde genel şu, genelde şu vardır. Ben var ya gorille dövüşsem ah alırsın. Nereye alırsın? <laughs> Goril yemin ediyorum bak ka- karısı yapar size. Öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar. <laughs> Bak biz bunları çok yapardık. Ben işte aslanla dövüşsem alır mıyım acaba falan çok dövüştürdük kafamızda. O kedigillerden bir insanın, benim mesela cüssemde ben bir doksan yüz kilo adamım arkadaşlar. Benim cüssemde bir adamın alabileceği bir tek çita var. O da gerçekten kedi gibi bir şey yani. Hızlılar sadece. Çene kasları falan böyle halledilebilecek. Neyse ne anlatıyorum ben ya. <laughs> Hayvan dövmüyoruz arkadaşlar da hani. Oldu ya, doğadayız falan. Hani dövüş mövüş aklınıza bulunsun yani. Ayı görürseniz kaçamazsınız da abi. Ben yine yaptım bunu değil mi? Ben yine yaptım bunu değil mi? Allah kahretmesin, aç gözlülüğü bırak dön işte, flash'ını almışsın ya. Ayı kesemiyor. Gördüğünüz üzere kuleyle birlikte kesiyorlar. Devam efendim. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var gece yarısında. Ya yeter dedim, yetmedi. Dönsem canımı fullleyeceğim. Bu da hiçbir şey yapamayacak. Lane'i böyle çok rahat alacağız ama işimizi zorlaştırdık. Ona rağmen oyunda hala kurdun ayıdan üstün olduğunu göstereyim ben size. Ya ne güzel bak, tatlı tatlı bunun ağzını burnunu kıracaktık. Neyse şöyle birazcık suratına doğru şey yapayım buradan da. <laughs> Oo, bayağı da vuruyorsun kanka. Bak seni bak öyle böyle dövmeyeceğim çocuk. Haberin olsun. Seni öyle böyle dövmeyeceğim. Çok ağır döveceğim yani seni. Şimdi arkadaşlar ben gelsem burada dümdüz böyle pataküte pataküte bunu dövsem zevki olur muydu videonun? Olmaz ya. Her zaman yaptığımız şey. Özellikle böyle bir tık daha böyle zor olsun ki keyif alın, anladınız mı? Ben sizin için yani, yoksa ne öleceğim oğlum orada, manyak mısınız ya? <laughs> Şimdi bu burayı tutmayacak. Ben niye bu arada kudurmuş köpek gibi koşuyorum? Kime koşuyorum? Hah tamam, ittik abicim, tertemiz. Bu o bu arada bak nişancı yayını.
Okey, okey. Şimdi ben bir on gold beklerim. Bir tane de uzun kılıç alırım. Bize yeter arkadaşlar. Vallahi bize yeter bak. Bu çocuğun böyle gidip, gidip de şunu bitirmesi falan. Aa, bak ne veriyor bu? Hemen hesap yapalım mı size? Saldırılar isabet halinde on beş büyü hasarı verir. Bu ne veriyor? on saldırı gücü artı yüzde on iki saldırı hızı. Saldırı hızı yüzde üç çok önemli değil. Şimdi atak speed'den yana bir sıkıntımız yok. Adamla okeyiz. Burada sorun şu. Ben zırh girdim, bu adam bana büyü vuracak arkadaşlar. A P vuracak. Tek sıkıntı bu olacak. Yani bu itemin bizi üzmesinin tek olayı bu olabilir. Biz alamadığımız için şu anda paramız yetmiyor. Çünkü burada gittim enayi bir ezik gibi, bok çuvalı gibi öldüğüm için arkadaşlar. Ama sizin için, siz de şey yapın diye ya. <laughs> Tamam tamam, şımarmayacağım. Bugün, bugün biraz trollüm üzerimde. Ben bu lane'i burada tutarım. Hiçbir şey olmamış gibi. Benim çok işime gelir bu arada. Flash yok bu arada, dövüşebiliriz arkadaşlar. Flash yok bu arada, burada dövüşebiliriz. Kanka sen sanırım yattın ya. Yattın kanka. Ya bak böyle bir şey mümkün değil, mümkün, mümkün değil. Ayı üstüne bir de ayının eline böyle A K kırk yedi vermişler gibi itemli geldi çocuk ama kurt kesiyor onu. Böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey sadece League of Legends'ta var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben niye oyunla gerçek hayattaki hayvanları dövüştürüyorum hiçbir fikrim de yok arkadaşlar. Onda bir vallahi amacı yok ama bilin yani, bilin istedim. Oo kanka yine geldin sen. Kanka şöyle kaçtım gittim ben sanki. Şöyle. Böyle gel, boş gitmek yok. Öyle boş gitmek yok. Tamam. Dikkat et canım buraya. Hala vuruyor mu lan oradan? Bu burayı çok hızlı itecek arkadaşlar ya. Ben burada durayım. Altı dolduk zaten. Kanka. Mana bitti ama. Mana bitti benim. Benim mana bitti. Benim mana bitti. Arkadaşlar mananın biteceğini hiç hesaba katmamıştım desem inanır mısınız? Hiç hesaba katmamıştım ya. Bu çocuk yine ittirecek burayı, altı olup bir de bizi şey yapacak değil mi? Ben gidiyorum, bu wave'i kaçıracağız, yapacak hiçbir şey yok. Öleriz. Ya bir kez daha ölmeyeceğim arkadaşlar. Boş yere ölmem yani. En, en azından bir üç v bir falan deneriz. Ölmem. Bırakın bir wave gitsin, önemli değil. Çünkü ulti atıp kapatacak burayı ve manamız yok. Kendimizi savunabilecek manamız bile kalmadı yani. O yüzden şurada W basar üstüne doğru koşarız bunu. Geliyorum lan. Bekle geliyorum. Koşuyorum bak nasıl koşuyorum hem de. Bu arada ayı, ayı oynadığını çok iyi biliyor arkadaşlar. Gel kanka. Gel. Full can kestim seni, fark ettin mi? Ayı. Dağların ayısı seni. Ya. <laughs> Bir de kurtlar sürü halinde şey yaparlar normalde, takılırlar arkadaşlar. Genelde onların şeyi vardı. Bunları hep anlatıyorum ben size ya. Ben hayvan belgeseli muhabbeti çok hoşuma gider benim. Hayvanlar alemini çok severim arkadaşlar. O yüzden ne zaman bu konusu geçse, bu ortalık hayvanat bahçesine dönse, her tarafta ha- hayvan karakterleri olduğunda istemsizce size anlatıyorum bunu yani. Farkındayım. Peki şuradan bir tane almamız mümkün mü? Ben tahrip girdim diye hatırlıyorum ve bu çocuğun ultisi yok. Kanka şöyle yapalım.
Tamam. Bunun siperler dönecek çünkü benim manam birazcık azaldı. Yok kanka, o iş olmaz. <laughs> Dağların ayısı seni ya. Nasıl istiyorsun beni? Nasıl istiyorsun beni belli değil, biliyor musun? <laughs> Bu arada itemeyecek lane'i yetişeceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Rito. Ya yine mi dondum ben? Ben yine donmuşum. Neyse arkadaşlar, şimdi lane'e gittiğim için beni birazcık donuk izleyin. Vallahi bak başlayacağım ama şimdi ya. Bu ne ya? Heh, geldim efendim, geldim. Ya ne kadar böyle insanı bayan bir sıkıntı var ya arkadaşlar. Şöyle bir tane vurayım. Kankacım kameram geldi, başladım şovuma bak. O kadar diyorum sana ayı. O kadar diyorum, hemen itmemiz lazım. Warwick'in topta tek sıkıntısı bu işte arkadaşlar. Lane itemiyor. O yüzden de zaten Tiamat çıkılıyor. Ama benim olayım lane itmek vesaire değil şu an. Adamı bol bol kesip oyundan düşürmek olduğu için ben çok fazla bakmıyorum oraya, bakayım. Okey ya durum. Durum okey arkadaşlar. Şimdi şuraya bir tane patlatacağım tahribi ama alabileceğimi zannetmiyorum arkadaşlar. Ya da bir şey diyeyim mi? Yüzsüzce vurduk mu bir iki tane? Hadi oğlum milyonlar. Eee kanka. Sen bir de atak speed çıkmıyorsun. Sen atak speed çıkmıyorsun şu anda. E bu bitti. Bu çocuk ne yapacak ki bize? Bu, bu saatten sonra çok zor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Vallahi acayip zor. Yapamaz yani, bir şey yapamaz. Ben şöyle bir oturayım. Daha hani buradan giriyorum arkadaşlar bilgisayarın altına. Oradan çıkartıyorum, takıyorum, tekrardan kalkıyorum. Kilo verdirecek bu bana bak. Vallahi spor yaptırıyor bana ya bildiğin. Artık yeter ama yani. Bir videoda bir kere olsun. Bir daha olursa çünkü bilmiyorum, çözüm de bulamıyorum. Şimdi o parçayla mı alakalı yoksa anakart değiştirdik. Belki anakartla mı alakalı, o da olabileceği için arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum yani. Şimdi şöylece bir bakıyorum. Bir kere Master Yi var arkadaşlar. Samira var. Ya ben bunları dövüşeceğim ben bunlarla. Samira bildiğiniz dövüşçü benim gözümde. Volibear buraya gitmemiştir ya. Yo yo. Gitmemiştir, gitmemiştir. Aa, ne buldum? E sen niye kaçmaya başladın lan benden? Okey. Ayı. Yani sen biliyorum kurt, kurt dövmeye çalışıyorsun. Sen ayısın, normalde dövmen gerekiyor falan ama bu, bu League of Legends, ben bunu anlatıyorum. Sen beni dinlemiyorsun hiç. Ben Master Yi istiyorum ya. Nerede bu? Bak milleti kesip duruyorum. Bir gelip beni bir kessene ya. Vallahi bak şurada bir gelip keser şimdi bu arada, bir dakika. Master Yi ile Warwick'i sürekli çarpıştırıyoruz arkadaşlar kafamızda. Warwick'in C C'si çok güçlü. Eğer ki C C'den çıkartmazsa keser ama Master Yi o C C'yi yemezse, Q'sunu vesairesini kullanırsa gerçek hasara karşı koyması çok zor abi. Aha. Geliyorum. Geliyorum. sıfır üç. Bu çocuğa güvenmeyeceğiz arkadaşlar. Bu çocuğa asla güvenmiyoruz.
Kanka çalamazsın onu. Gel. Gel kanka, hepinizi keseyim. Hepinizi keseyim, hiç önemli değil. Vuruş. Direkt dövüş benimle kanka. Direkt dövüş benimle kanka. Hepinizi keseyim ben. Hepinizi keseyim bak. Hepinizi keseyim burada. Aşağıda bir saattir adam bana bir K yedi yüz gold verdi oğlum. Lissandra ne alaka lan? Bunların A D C'si mi yok? Yo. Şöyle ha tamam. Mid lane. Top lane'den ne geleceğini anlamışlardır umarım arkadaşlar. Ya bayılıyorum ya. Şu Warwick'le şöyle bir hengame olduğu zaman. Kanka ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun oğlum? Lan bıraksana. Aa. Neyse. Neyse arkadaşlar. Onu direkt açabilirdi yani. Sıkıntı yoktu. Farm almasına gerek yoktu. Ama okey ya. Okey. Zaten ben hepsini mute'ladım bu arada arkadaşlar. Bu normal kötü bir takım değil yani. Mental olarak iğrençler. Onu söyleyebilirim. Ben bu arada ne yapıyorum biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Master Yi'yi buraya çekiyorum şu anda. Bizimkileri rahat bıraksın artık diye. Çünkü gelirse iki ve bir atacağız burada. Ve tek itemle yapıyoruz bunu. Daha git, git, item almadım daha gidip. Bu bildiğimiz çok bariz. Takımla asla oynamayacağım arkadaşlar. Asla bakın takımla hiçbir işim yok. Böyle daha lobide kendini belli eden bir takımdı yani. Muhabbetlerinden vesairelerinden. Yani ben bir şey istedim. Ne olduğunu söylemeyeceğim çünkü içeriğimle alakalıydı. Yapamazsın, edemezsin, böyle saçma sapan konuştular, anladınız değil mi? No no no. No no abicim no. Hiçbir şekilde muhatap olmuyoruz. Şimdi şundan da yapıştırdık. Bu çok tatlı olacak bu arada, bana güvenebilirsiniz. İçlerinden geçeceğiz. Vurmaya başlayalım yeter. Şimdi hız kesenlisini göstermiştim zaten size biliyorsunuz. Ghost artık benim vazgeçilmezim Warwick'e, gerçekten öyle top lane'de. Flash kullanmıyorum yani. En kötü ölürüz abi flashsızlıktan ama bir sonraki fight'ta çok işe yarıyor. Bak bir koyduk burada Ghost'u. Böyle buralarda dolana dolana dövüştük adamlarla. Bir saniye, sen ne yapıyorsun burada? Gel kanka. Gel kanka. Gel. Gel kanka. Sen mi daha hızlısın ben mi daha hızlıyım? Gel. Gel kanka. Sen mi daha hızlısın ben mi daha hızlıyım? Ben daha hızlıymışım. <laughs> Şimdi altı yüz gold alırsam botu da yarayacağım. Bu arada bir tane omurga kıran ekleyeceğiz arkadaşlar da bu çocuktan değil. Bu çocuktan para gelmiyor artık. Bayağı bildiğiniz bitti yani çocuğun oyunu. Ayı oynuyorsanız Warwick'e yapabileceğiniz tek bir şey var. Gireceksin çıkacaksın, gireceksin çıkacaksın. Artık toparlayamaz dediği yerde varsa Ignite'ını bırakacaksın, yapıştıracaksın abi. Diğer türlü eh, yapabileceğim bir şey değil maalesef. Kanka git abi, bunlar niye benim her şeyimi bölüyorlar? Git git. Git canım kardeşim git. Öldün bak, ne yapayım? Arkadaşlar onun öleceği belliydi. Yani git kanka git. Buradan uzak dur yani. Bu kadar basit. Geliyorlar, ben gidiyorum. Ben buradan uzaklaşacağım ama şu altı yüz gold'u da kimseye vermeyeceğim. Merak etmeyin. Bazı oyunlar scale olmanız gerekir arkadaşlar. Gireceğimiz yerleri biz biliyoruz. Bu çocuklarla da hiçbir şekilde muhatap olmuyoruz. Kayn'ın az önce almış olduğu V V karşılıkta şuradan iki tane orman kampını alıyoruz ki bunu zaten orada öldürüyorlar değil mi? Aynen. Tamam, ne gördüm? Şimdi bunun ultisi var. Bu sefer ultisi var. Flash yok. Aha. Kanka sanırım kaçman gerekiyor. Evet, bunu sen de biliyorsun. Oy!
Oy, şuradan şuraya da tutmazsın ya. Biz motor ettik bunu abicim. Şimdi arkadaşlar benim tek hedefim var bak, altı yüz gold'u burada bırakmıyorum. Benim bu altı yüz gold sevdam aslında parayı çok sevdiğimden değil. Parayı da severim tabii, her insanın sevmesi gerektiği kadar da. Oyunu çok güzel açan bir şey arkadaşlar. Burayı çok rahatlatan bir şey. Anlık unutulduğu anda buradan şunu açtığınız anda şuraya kadar girebiliyorsunuz. Paralar tabii ki cukka cukka ama dediğim gibi sadece para değil olayı. Hah. Ben kaçmıyorum ki kanka. E siz kaçıyorsunuz kanka. Oha! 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 Oğlum o damage neydi? Kalkanım kırıldı benim bildiğin. Kuleyle aynı anda mı vurdular? Ne oldu lan? Kalkanım vardı benim daha. Bariyer kalkanım vardı. Bariyerime bastım ben. Oh. Şimdi arkadaşlar hedefimiz aşağıdaki kule. Yani teker teker map'i açıyorum yani. Bildiğiniz şey gibi düşünün bunu. M M O R P G bir oyun ya da ne bileyim single player bir oyun gibi düşünün. Map açıyoruz bildiğiniz. Gidiyoruz. Keşfedilmemiş yerleri keşfediyoruz gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki red'i hemen hızlıyoruz buradan. Çünkü bu kayından bir cacık olmayacak belli arkadaşlar. Ben bunlarla bir kere dövüşeyim. Yo yo yo. Ben bu fight'ı bırakırsam bizimkilerin içinden geçecekler. İçlerinden geçeceklerdi. Geçemediler. Bir dakika. Tamam süper tuttun oğlum. Kes vur. Ha, ha, ha. Helal lan sana. Helal lan sana. Gidiyorum ben aşağı şimdi. Tamam. Alsınlar. Her şeyi verebilirim şu anda adamlar arkadaşlar. Farm alsınlar. Kule alsınlar. Buraya gelme. Omurga kıran var bak. Ya ben bu oyunu dodge'lamalıydım arkadaşlar. Ben mental olarak benim mentalimi kırdılar. Ben bu takımla hiçbir şey yapmak istemiyorum hiç. Yaşadınız mı böyle bir şey? Şöyle bir patlatayım kanka sana. Ya niye geldiniz kanka? Ben anlamadım ki. Bak farm var mı alıyorsunuz sürekli? Oğlum uzak <laughs> durun ya. Uzak. <laughs> Ben base atıyorum. Arkadaşlar takımdan kaçamıyorsun. Volibear hala gülüyor bu arada oğlum. Neye gülüyorsun lan? Geliyorum, dur dur dur. Neye <laughs> nasıl kaçıyor bak, W bastığım anda nasıl kaçıyor. <laughs> Tamam hadi. Oh oh oh. Master Yi'yi bayağı kastırdılar diyebilir miyiz abi? Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Master Yi'ye en iyi Warwick build'ini söyleyeyim size arkadaşlar. Büyük nasıl kaçtı? Büyük nasıl kaçtı abicim? Master Yi'ye en iyi Warwick build'i şudur. One shot. Tek atabileceğiniz bir build. Neden diyeceksiniz? Çünkü zırh kasmanız hiçbir şey, hiçbir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Hiçbir şey ifade etmiyor. Maalesef ifade etmiyor. Ben gideyim şunları bir keseyim. Oyundan bir düşürmemiz lazım bunları arkadaşlar. Geliyorum geliyorum geliyorum. Vur lan vurabildiğin kadar. Her yere koşmaya çalışıyoruz yine. Başladık arkadaşlar. River, River Warwick dedik mi buna? Buna River Warwick dedik mi?
Tamam, sen de bunu aldın kardeşim. Ben gidiyorum. Ben gitmiyorum. Dağ ejderini veremem. Her şey olur ama dağ ejderini veremem abi. Geliyorum. Aha. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Manyak mısınız? Sen nereye pustun? Nereye pustun sen? Ne yapıyorsun lan? Görünmüyor. <laughs> Kuş taklidi yapıyor, fark ettiniz mi? Kuş taklidi yapıyor, şaka mı yapıyorsun? <laughs> Tamam. Şöyle bir üstüne koşacakmış. Koşacakmışım gibi yaptım. Oğlum nereye kaçıyorsun sen ya? Ha bir dakika, bir dakika bana... Sen ne yaptın oğlum? Ben kendine ulti atar zannettim. Kendine de ulti atmadı. Sen bir şey diyeyim mi? Çok kalkmış bir tarafların kanka midde. Ya şu Zed'e karşı her tarafın kalkmış ama eh, Warwick'e karşı değil, yapmaman lazım. Kesinlikle yapmaman lazım. Ya bir şey diyeyim mi? Ben buna River Warwick derim arkadaşlar. Yine bak mid'e geldim. Bir de nasıl River ama bak onu da söyleyeyim. O çok önemli. Abi kovuluyorum. Kayn geliyor benim bir şeylerimi almaya çalışıyor. Mecbur oradan uzaklaşıyorum, gidiyorum. Hala bir şey yapamıyor mu ya? Ya oğlum hala mı kesemiyorsunuz bir adamları? Aa. Ciddi ciddi ölüyorlar lan. Dur, geliyorum dur. Dur geliyorum. Allah kahretmesin, dur geliyorum. Ghost bastım kanka. Beni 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 oha! Oha! Bak yediğim damage'ler vallahi normal damage'ler değil benim abi. Kim vuruyor bunu? Master vuruyor. Bak oyunun en sevmediğim yerindeyiz. Master Yi kasmış. Hayvan gibi kasmış. Bunun için zırh çıkayım desem ki Master Yi için zırh çıkmak gerçekten mantıklı bir şey değil. Bu sefer Lissandra ve Swain dana gibi vuruyor. Yani ne yapayım ben? Ne istiyorsun Rito benden? Bak dengeli dağılımlar böyle sıkıntı çıkartıyor işte. Karşı taraf full A D olsa ona göre bir build'e giderdik. Karşı taraf full A P olsa yine aynı şekilde. O yüzden sıkıntı sanırım benim bir tane Gümüşgöl şafığı almam gerekiyor efendim ama onu söyleyebilirim arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla söyleyebilirim hem de onu. Şimdi bu baron almış bir ayı değil mi? Gel kanka. Hemen seni bir tık diye keseyim. Ben çünkü çok vuruyorum. Ben çok vuruyorum kanka. Şimdi Master'ı birazcık oyundan düşürmeye çalışalım arkadaşlar. Şurada en azından bir şeylerini alamayacağım da bu saatten sonra zaten kill'le kasacağı için her türlü. Red'ini çaldım. Bak buradan bir şeylerini çaldım. Öldürdüm ettim ama ne kadar düşürebiliriz? İşte orası tartışılır. Aa basamadım Q'ya. Q'ya basamadım. Dua etsin Q'ya basamadım. Kanka sen sadece beni güçsüzleştiriyorsun şu anda, biliyorsun değil mi? Ben, ben oynamıyorum ya sizle. Vallahi bak yani takım savaşı değil abi olayımız. Volibear'ın önünü keseceğim.
Oo. Kim vurdu bana bu kadar? Evet. En azından civalı kuşak doğru seçim. Onu görmüş olduk. Gitmeyin kanka. Gitmeyin kanka. Şuna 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 şuna. Vur lan. Güzel. Okey ya, tamam tamam. Takım en azından arkadaşlar teamfight yapabiliyor. Güzel. Takım teamfight yapabiliyor. Onu görmüş olduk en azından. Bunu satarım bu arada. Omurga kıranı satarım. Hiç sıkıntı değil. Giderim bir tane sterek alırım onun yerine. Karabalta almayız tabii ki bu maçta. Hiç önemli değil. Vallahi hiç önemli değil. Takım benim mentalimi girişte kırdığı için ben kafamda bir build yaptım. Bu takımla dedim böyle oynanmaz. Ama Varus'tur vesairedir ellerinden geleni yapıyorlar arkadaşlar. En azından bu çocuklarla deneriz bir şeyler. Varus bir şey yapıyor dedikten sonra Varus'un öldüğünü gördük mü? Evet. Öldü, çıkamaz artık oradan abi o slow yedikten sonra. Yani olur ya böyle şeyler. Şimdi Civa var bu arada. Öyle kolay kolay o ultiler bana atılmayacak abi. Atarlarsa da kendileri bilirler. Lissandra bitiriyor ya mevzuyu. Kanka şuna bir girsene. Şuna bir girsene kanka. Koş kankacığım. Niye koşmuyorsun? Gel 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 gel. Gel kanka. Eee falan yapıyor böyle. Ulti açmaya çalışıyor ama gel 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 gel. Gel benimle gel benimle gel benimle gel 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 gel. Bak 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 gel. Gel kardeşim. Aa geçemedi Q'yla. Oğlum neyse bir şey demeyeceğim. Aa sen çok açılmadın mı şimdi? Yatıyorduk abi, yatıyorduk, aşağı yatıyorduk. Vallahi aşağı yatıyorduk neredeyse, biliyor musunuz abi? O, o Master Yi o kadar bozuk salak bir karakter ki. Neredeyse şu bozuk salak karakteri bile aşağı yatıracaktı. Ya çok vuruyor abi. Fark ettiniz değil mi? Şimdi şey diyenler hani Warwick her türlü olur abi diyenler bunu tekrardan gözden geçirsin. Hani el yumruğunu yemeyen kendininkini balyoz zannedermiş muhabbeti olmasın yani. Master Yi'nin ne kadar güçlü bir karakter olduğunu asla unutmayacaksınız abi. Asla. Gider bir tane civa çıkar. Şu attığımız C C'den kurtulur. Ondan sonra ne yapacağız? Ne yapacağız ondan sonra? Hiçbir şey yapamayız. Hiçbir şey yapamayız abi. Direkt dümdüz doğrar yani. Bir de Q'su gibi bir gücü var biliyorsunuz. Ee, kimse sallamadı kanka seni. Tamam. Bir dakika şunu bir keseyim. Oğlum bu. Of. Arkadaşlar dümdüz carry. Vallahi bak bir şey demeyeceğim. Dümdüz carry. Hasar tablosuna görüşelim mi? Ya da şunu da bir keseyim bir dakika. Bir dakika şunu da bir keseyim. Ulan Zed. Sırf pasifinden dolayı iki tane killimi çaldın ama neyse helal hoş olsun sana. Hiçbir şey demedi çocuk çünkü. Haydi hasar tablosuna.
Arkadaşlar takımı toplasanız anca işte bizi geçmişler bir on K ile falan, o da Thresh'le yani. Yoksa şunları toplasanız gerçekten altmış K anca ediyorlar. Etmiyorlar bile hatta neredeyse. Neyse ben dedim ya bu takımda bir sıkıntı var, oynamayayım dedim. Bir ara bir güzel bir team fight attılar, onun dışında mental kırıyorlardı. Bunun konumuzla alakası yok bu arada. Tamamen benim oyun tarzımı değiştiren bir şey oldu bu videoda. Adamlar lobideyken öyle bir muhabbet çevirdiler ki hani baktığın zaman şey diyorsun. Bu bunların hayatımda yeri yok diyorsun. Öyle bir e, şeydi muhabbet yani, anlatamıyorum bile şimdi, siz düşünün. Neyse umarım hoşunuza gitmiştir diyorum. Warwick böyle salak bir karakter. Benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.